Ya şuradan başlamak gerekiyor elbette ki 6 ayrı siyasi partinin bir araya gelip asgaride buluştuklarını topluma açıklaması değerli ve kıymetli ama bizim dikkatimizi çeken genelde bu tarz buluşmalarda hani soldan çok sağın hassasiyetinin daha çok karar alıcı ve sonuç alıcı olduğu ve mütemadiyen Türkiye toplumunun hani sağdan bir toplum şekillenmesi olarak tariflenip oranın hassasiyetiyle neredeyse 100 yıllık bir cumhuriyet siyasetiyle karşı karşıyayız ve mesela bugün toplum belki en çok bunu sormalı. Yani bu hassasiyetler bize nasıl bir sistem getirdi? Bu hassasiyetleri dikkate alarak Türkiye ne kadar demokratikleşebildi sorularını beraber getirdiğinde ben hani bu ülke vatandaşı olan biri olarak şunu söylerim. Yani bu siyasetler aslında hala hassasiyet bildiren değil, tam tersi topluma öz eleştiri veren yerde olmalılar ki hassasiyetleri öyle bir noktaya getirdi ki bugün AKP hükümeti şahsında Türkiye siyasetinin geldiği yeri değerlendirirsek aslında çok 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 kötünün toplumun can çekiştiği, bu hassasiyetler dikkate alınarak toplumu çoktan tartışıp aştığı en geri taleplerin yeniden topluma yedirilmeye çalışıldığı, işçinin, emekçinin, kadının hakkının, hukukunun olmadı ama bununla beraber 100 yıldır aslında toplamda hiç kimseyle barışmayan bir sistemin inşa edildiği çok açık ortada. Bugün Türkiye'de belki savaş derken herkesin aklına çatışmalı bölgeler gelebilir ama bence bu devlet uzun yıllardır kadınıyla, inancıyla, emeğiyle, işçisiyle, köylüsüyle bir bütün aslında savaşan bir topluma dönüşmüş durumda ve bu savaş hali bir şekilde barışa evrilmezse oradan bir demokrasinin çıkma şansı da gerçekten yok ve o yüzden bu metnin ana konusunun tam da 100 yıldır Cumhuriyet kimle savaşıyorsa onun üzerine cümle kurmasıyla bir demokratikleşme gelişebilirdi ama biz bu beyanlarda gördüğümüz aslında devlet nasıl yaşar, devlet nasıl ayakta tutulur, devlet nasıl yeniden güçlü hale getirir mantığını çok net kuran ama bu devletin toplumu nasıl yaşadığı, ne yaşadığı, bugüne nasıl geldi meselesini hiç görmeyen bir yerden inşa edilmiş durumda. İtiraz büyük oranda buna ve en güçlü aslında itirazın temsil ettiği yer de şurası. İstanbul Sözleşmesi orada olmayınca en başta şunu konuştu toplum. %50'nin toplumsal sözleşmesi, %50'nin can güvenliği, %50'nin bu ülkede şiddete, tacize, tecavüze uğramamasının önündeki en büyük engele dönüşebilecek ve toplumsal bir sözleşme olan İstanbul Sözleşmesi'ne bile bir sahip çıkma, metinde güçlü savunma yoksa peki bu metin kimi savunacak sorusu aslında en açık ele veren yerdi.
Oradan geldik biraz şuraya. Türkiye toplumlarını şöyle değerlendirebiliriz aslında. Yani büyük oranda acil servisin önünde yaralı bir toplum diyebiliriz. Yani hani bu benzetme içerisinde şöyle ayıracağım. Mütedeyyin hassasiyet acile gelmiş başı ağrıyan birini temsil eder ama Aleviler sedyede ölümle can çekişeni, Kürtler öyle, kadınlar öyle ve siz öleceğe ilk yardım müdahalesi yapmayıp başı ağrıyanı ilaç arama peşine düşerseniz işte o zaman bir toplumsal sağlık çıkmaz ve bir topluma yeni dönem için de yeni baştan acilin önünde sedyede yaşayabiliyorsan yaşa, yaşayamıyorsan da yapacağım bir şey yok demektir. Yani biraz metaforu anlatmak için buradan kurdum. Doğal olarak biz şu hakkı ve hukuku en başta hak edenleriz. Niye? En çok biz dert gördüysek, en çok biz yaralandıysak, en çok bizim başımıza bu coğrafyada işler geldiyse o zaman ilk ilaç hakkı da bizim hakkımız ve büyük bir öz eleştiriyle verilmesi gereken bir hak. Bırakalım adımızın geçmemesini. Yani orada şöyle de geçmeliydi yani. Ey toplum, 100 yıldır Alevileri yasakladık, 100 yıldır Alevileri yok saydık, 100 yıldır inançlarını inanç değilmiş, kültürel bir meseleymiş gibi gördük. 100 yıldır katliam gördüler, yandılar, yakıldılar, bin bir bela başlarına geldi. Belki en önce onlara buradan öz eleştiri vererek başlarsak gerçekten demokratik bir cumhuriyet olabilir cümlesini hani koyması gerekirken, bunu çok rahat topluma anlatabilecekken maalesef tam tersi gene görmezden gelen, gene adsız bırakan ki bu adsızlığı ben şöyle reddediyorum yani biz Aleviler olarak bir şeye ad koymuyorsak onu yok saymışız demektir yani. Adı varsa vardır ve sizin adınız o bilgide yoksa eğer o bildirge en nihayetinde sizi yok saymıştır. İtirazımız en çok buna. Hani şu anda Türkiye siyasetinde şey çok fazla gelişti yani hani AKP gitsin de ne olursa olsun meselesi çok gelişkin. Aynı zamanda şimdi AKP'yi götürebilmek için sanki hepimizin her şeye razı olması gereken bir politik süreçmiş gibi değerlendiriyor. Ben tam tersini iddia edenlerdenim yani AKP gidecekse eğer yeniden yeni bir şey inşa edilecek ve o inşa edilecek şey eğer cesur olmazsa biz bir yüzyıl daha aynı mücadeleyi, aynı yolu, aynı yöntemi kabul edeceksek bugünden aslında yarının ölümünü kabul etmiş oluruz. Yani o ölmektir, başka hiçbir şey değil ve toplumumuz gördüğü, yaşadığı, tecrübe etti, bunun mücadele alanlarını kurdu, kurumlarını kurdu ve bu mücadelenin en, en, en doğal hakkıdır ki yerini doğru yerde bulması. Bunun bulmaması, bunun yok sayılması, buna hadi bir yüzyıl daha bekle demek gerçekten de çok büyük bir haksızlıktır. Aynı mesele Kürtler için, aynı mesele kadınlar için, aynı mesele işçi emekçiler için de geçerlidir yani. Buralarla savaşan, buralara hala sizin için devlet deyip devleti inşa edip ama bu toplumun bu devlette nasıl yaşayacağının bahsini hiç yapmamak çok büyük bir haksızlıktır. Ben Türkiye toplumlarının bu olgunlaşmaya geldiğini düşünüyorum.
Türkiye toplumlarının Türkiye siyasi partilerinden çok daha ileri bir yerde olduğunu görüyorum. Toplumun birlikte yaşama ve barışı inşa etme konusunda çok ciddi gayreti gözle görülürken hala barışa ilişkin bir inşanın gelişmemesi buraya kör olmak demek. Açık ifade edelim, şöyle gibi geliyor yani AKP'yi götürün bizi getirin ama bize de razı olun ona razı olduğunuz gibi. Biz tam da öyle bir sistem inşa etmeliyiz ki yarın bir daha AKP gibi bir siyasetin bu coğrafyada doğmayacağı, yeni baştan bu kadar ağır süreçlerin bu ülkede olmayacağı bir şey. Çünkü bize sürekli tarih tekerrürden ibarettir diyorlar, reddediyorum. Hiç kimse aynı suda iki kere yıkanamıyorsa eğer hiçbir şey de aynı olamaz. Yani doğal olarak da toplum bir tecrübe yaşadı, bir tecrübe çıkardı, birbiriyle kavgasının dönüp dolaşıp onun ne kadar hayatını zindana, açık cezaevine çevirdiği hali gördü ve bu tecrübeyle çok daha güçlü, çok daha özgürlükçü, çok daha birbirini gören ve birlikte yaşamı inşa eden bir yerde çok net söyleyelim ki bir çabası var ama bu çabayı masanızda %1'e bile tekabül etmeyen bir siyasi partiyle ortaklaşmak adına zayi ediyorsanız eğer bu toplumda sizi zayi eder diye düşünüyorum. Yani bu anlamıyla Türkiye toplumlarının bugün ne yapmalı ya da Aleviler bugün ne yapmalı diye konuşursak eğer Aleviler üzerinden konuşalım. Tüm toplumsal kesimleri belki kapsayan bir yerde olamayız ama Aleviler açısından söyleyelim. Bir yüzyıl daha asla yok saymayı kabul etmeyelim. Yeni bir yüzyılın inşasından bahsediliyorsa bunu siyasetçilere bırakan bir yerde de olmayalım. Ben Alevilerin yeni bir yüzyılı kurma, inşa etme, sözünü kurma konusunda yeterli tecrübe, deneyim ve birikime sahip olduğunu düşünüyorum. O yüzden de birilerin bir yüzyıl kurduğu bizim izlediğimiz değil, kurulacaksa bir yeni yüzyıl bizim kuracağımız bir yıl olması konusunda çaba ve gayret sarf etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Şunu da eklemek isterim. Bildirgede hani Alevilere ilişkin sadece bir cemevi yeri tahsisi geçtiği ifade edildi. Buradaki bakış açısı aslında bugünkü AKP'nin kurmaya çalıştığı Alevi Bektaşi Kültür Başkanlığı'na çok benzeyen bir bakış açısı. Çünkü AKP'de Alevilerin talepleri var, neyse parası veririz meselesine bakıyor. Buradan çıkan Millet İttifakı'ndan da Alevilere çıkan öneri varsa arsa şeyiniz, ihtiyacınız, bunu biz size veririzden ibaret. Aynı bakış açısı, aynı denklikte. Bunu bir defa kafadan reddediyoruz. Yani bizim şimdiye kadar hiç kimsenin kapısına gidip bize verdiği arsalar üzerine var olmuş bir toplum değiliz yani. Evimizdeki halımızı getirip serip cemevi kurmuş, orada cem tutmuş bir toplumuz. Yani yolu yöntemi biz kurarız. Bunda bir bahis yok ama mesele tam da var mıyız yok muyuz meselesi. Ana konu bu. Bugün hani haberini toplumumuz da izlemiştir. Süleyman Soylu'nun danışmanı AKP'nin Kültür Bakanlığı'na bağlı Alevi Bektaşi şeyine atandı yani hani kurumuna atandı, başkanlık yaptı. Ben bunu hani Arif, özür dilerim.
Arif Özzeybek'in atanması olarak görmüyorum. Bu oraya tam da Süleyman Soylu'nun atanmasıdır ve en nihayetinde Alevileri teslim ettiği yer çok açık ve nettir. İşte tam da bu bakış açısı dışında bir şey bu bildirgede çıkmalı. Diyanete ilişkin mutlaka sınırlarına çekeceğine dair en azından kapatmayacağını biliyoruz. Çünkü çok kez zaten bununla övünen bir siyasi partidir CHP, ben kurdum diye. Onların kapatma niyeti olmadığını biliyoruz ama en azından bu kadar toplumun her derdine derman olacak bir pozisyonda tutulup siyasete dahil edilmek yerine sadece toplumun inançla ilgili hizmetini vereceği sınırlarına çekeceğiz cümlesi kurulabilirdi. Bir diğeri laiklik meselesi önemliydi. Bildirgede hiç vurgu görmedi. Dediğim gibi aslında AKP'nin hani mütedeyyin diyerek kendi sağ politikalarını topluma yedirdiği yeri Altılı Masa'nın da kabul etmesi, aynı zamanda hani bu mütedeyyin derken mütedeyyin erkekler üzerinden onları tatmin etme, memnun etme üzerinden gelişen politikaların sanki kadınları kapsayan bir yerde duruyormuş gibi kabul etmesi, uzun yıllar Avrupa'da faşizmin kendini yaşatmanın en büyük yöntemi olan kutsal aile kavramı sanki bu coğrafyanın diliymiş gibi AKP'nin ithal ettiği meseleyi yerli milli hale getirmesine hiçbir cümle kurmaması hakikaten de gelecek döneme ilişkin çok büyük ipuçları veriyor. Şöyle bir açıklık bıraktılar. Hani bu bir son değil, biz bir metin çıkardık ama geliştirmeye açığız diye. Herkes şu anda cümle kurmaya başladı. Kadınların, Alevilerin, Kürtlerin buraya ilişkin hem önerileri hem de tespit ettikleri eksikler var. Eğer niyet iyiyse, eğer bu kadar devletten değil toplumdan yeni bir inşadan yanalarsa temenni ediyoruz bu sesleri duyarlar ve buraya tam da tekrar vurgu edeyim. Adımızla, yani hani çeşitli inançlar, kültürler, diller kısmını da ben kabul etmiyorum. Direkt adımızla yer alırsak evet biz bir umut vaat edebiliriz yani yeni inşada bizi de gören, ama ismimiz geçmediği andan itibaren dikkat çekmek isterim ki yok hükmündesinizdir ve bir yüzyıl daha yok olmamalıyız.